Selam arkadaşlar. Yeni bir logaritmik soru için, logaritmik fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Şimdi bu soruda da tabii ki birkaç ayrıntıyı birlikte sizinle paylaşmak istedim. Yani soru bol kazançlı bir soru, ayrıntılarla dolu bir soru. Zaten sloganımızı da yine burada tekrarlayalım. Zirveye gitmek istiyorsak bu ayrıntılara ne yapacağız? Sahip olacağız. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim. Bu ayrıntıları haznemize katalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle f fonksiyonun içerisi çok kalabalık arkadaşlar. Bu kalabalık ifadeyi 5'e eşitleyerek soruyu çözümlemeye kalkarsam büyük bir sıkıntı olacağını görüyorum. Ve ben eğer kalkıp burada çarpanlara ayırmaya kalkarsam da bunun da çok büyük bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Çünkü zaten paydadaki ifadenin çarpanlara ayrılmadığını görüyorum. Üstteki ifadeyi de çarpanlara ayırmak nedir? Bazen zaman alabilir. Şimdi o zaman ben içerideki ifade acaba sadeleşebilir bir ifade midir? Ya da 5'e eşitlemek adı nedir? Uygun mudur bu soruda? Onu düşünmemiz gerekiyor. 5'e eşitlemenin sıkıntılı olduğunu düşündük. O zaman diyoruz ki böyle bir soru eğer sınavda sorulacaksa bize kesinlikle içerideki ifade nedir? Paydaki polinom, paydadaki polinomu kesinlikle bölünecek, sadeleşecek bir ifade olmak zorunda. Aksi takdirde bu soru bir sınav sorusu için ne olacaktır? Ağır olacaktır. Öyleyse nasıl sadeleştireceğim? Çarpanları ayırmayla değil arkadaşlar. İşte burada polinom keyfini yaşamamız gerekiyor. Ve polinomda da son derece sıradan, keyifli bakkal bölmemizi yapmamız gerekiyor. Hemen üstteki polinomu yani paydaki polinomu yazıyorum arkadaşlar. Ve bu kardeşimi kalkıyorum, paydadaki kardeşime bölüyorum. Ve içerideki adamı mümkün olduğunca en sade hale getirmeye çalışıyorum. Ne yapıyorum? X kareyi x küpe benzetebilmek için x ile genişlettim. Çarptığım zaman x küp eksi x kare eksi x oldu arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Alttakini eksiyle çarpıp topluyorduk arkadaşlar. Toplama işlemini yaparsam x küpler gider. X kare artı x kare da 2 tane x kare olur. Eksi 3x artı x da eksi 2x olur. Bir de neyim var? Eksi 2'm var. Ve ben bu sefer 2 ile bölüme tabii 2 yazacak olursam bu durumda da ne olur? 2x kare eksi 2x eksi 2 olacaktır ve 0 olacaktır. Gördüğünüz gibi fonksiyonun içerisi sadeleşebilir polinomlardan oluşuyor arkadaşlar. Peki ben bu sadeleştirmeyi yaptıktan sonra fonksiyona dönüp bir bakalım arkadaşlar. Fonksiyon ne oldu? Son derece sıradan bir hale döndü. Fx artı 2 kardeşim ne yaptı? Logaritma 2 tabanında x artı 13 bölü x eksi 2 oldu.
Bundan sonra peki arkadaşlar ben sizden ne istedim? F5'i. Öyleyse buradaki kardeşimizin ne olacak? 5 olmasını istiyoruz. 5 olabilmesi için de x kardeşimizin yerine ne koyacağız? 3 koyacağız. O zaman x eşittir 3 için diyorum. Bu durumda f5 eşittir logaritma 2 tabanında arkadaşlar. Madem 3 koydum, yukarısı 16, aşağısı da 1 oldu. Bu da nedir arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında 16. Bu kardeşim de logaritma 2 tabanında 2'nin 4. kuvveti. Ve bu ifade de neye eşit oldu? 4'e eşit oldu. Yani cevabımız Bursa oldu. Sağlıkla, keyifle kalın, kanalda kalın. Ayrıntıları birlikte paylaşalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.